Estaizu billah. Bismillah. Ve yesta'cilûneke bis-seyyi'eti qablel hasene. Ya Muhammed, onlar iyilikten, güzellikten önce kötülüğü senden isterler. Belanın, musibetin, helakın gelmesini isterler. Çünkü bir önceki ayetlere şöyle bir bakmamız gerekiyor. Hatırlarsanız Ra'd suresi Allah'ın enfüsteki ayetler ve afaktaki ayetleri harekete geçirerek sadece Kur'an ayetleriyle değil, gözlem yapabilen, etrafta olup biten şeyleri izleyen insanların Allah'ın gücünü, kudretini, azametini görmeleri için net, tereddütsüz ayetlerin her tarafımızı kuşattığını Rabbimiz bize haber veriyordu. Çünkü onlar bu ayet-i kerimelere inanmazlar belki, bunlar da Allah'ın ayetidir. Fakat ona inanmıyorlarsa o zaman şu gökleri direksiz ayakta tutan Allah'ın gücü kudretine ne diyecekler? Değil mi? Yeryüzünü yaymış olmasına, güneşi, ayı insanın emrine musahhar kılmasına, Allah'ın koyduğu kurallar çerçevesinde kafasına göre hiçbir üzerine düşeni ihmal etmeden muntazaman asırlarca, belki milyonlarca yıldır. Bilmiyoruz ki dünya, güneş ne zaman yaratıldı, değil mi? Dünya ne zaman yaratıldı? Hadi ilk insanı tahmin ediyorlar falan ama dünyanın ne zaman yaratıldığını biz bilmiyoruz. Güneşi bilmiyoruz. Allah buyuruyor ki o Big Bang denen büyük patlamanın olduğu zamandan beri güneşi ve ayı Allah emrine musahhar kıldı. Her şey, her uydu, her gezegen, her yıldız kendi belirlenen kuralı üzerine kullun yecri li ecelin musemma. Belirlenen kaderi üzere belirlenen süre içerisinde akıp gitmektedir. Allah bunları size niye anlatıyor? Umulur ki Allah'a tereddütsüz iman eder ve ahirette Allah'ın huzuruna çıkacak, Allah'a hesap verecek, Allah'la yüzleşeceğinize dair imanınız artar, artsın. Ve yine yeri yaymış, orada tepeler, nehirler var etmiş, her tür meyveden dişili erkekli var etmiş, geceyi gündüze, gündüzü geceye geçirmiş, bir gece bir gündüz var etmiş, hiç gece gündüze teslim olmamış, hiçbir zaman gündüz de geceye teslim olmamış diye ifade edeceğimiz tarihte bir gün olmamış. Hep Allah'ın koyduğu kurallar, düzenler aynen o sünnetullah dediğimiz şekilde devam etmiş.
Bunları niçin Rabbimiz söylüyor? Kime söylüyor? ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Tefekkür eden, düşünen, etrafındaki olup biten şeylerden anlam çıkarmak isteyen topluluklar için, insanlar için bunlar da ayetlerdir. Allah'ın birliğini, gücünü, kudretini gösteren açık delillerdir. Ve yine yeryüzünde nice kıtalar var birbirine komşu. Üzüm bahçeleri, ekinler, hurmalar. Öyle hurmalar ki çatallı çatalsız cins cins hurmalar. Fakat bu saydığımız renkleri, kokuları, tatları birbirinden farklı olan bütün bu yiyecekler, mahsullerin hepsi aynı sudan beslenmekte. Aynı suyu içmekte, aynı topraktan gıda almakta. Fakat birinin tadı, birinin kokusu, birinin rengi hiçbir başkasına benzememekte. Allah bütün bunların tatlarını, lezzetlerini birbirinden farklı kılar ki, akleden, düşünen, bu ancak Allah'ın istemesiyle olmuştur, olabilir diyen insanoğlu için bunlarda ayetler vardır. Ya Muhammed, şaşırıyorlar. Olur mu öyle şey? Nasıl olur ki bir peygamber gönderilmiş, böyle şeyler işte yeniden diriltilmiş, diriltileceğiz biz toprak olduktan sonra. Ya Muhammed, bu asıl şaşırılacak şey bu değil. Taaccüp edilecek, inkar edilecek şey bu değil. Asıl aklın almadığı şaşırılacak şey şudur ki onlar şunu derler. Biz ölüp toprak olduktan, kemiklerimiz bile toz duman olduktan sonra mı Allah bizi yeniden yaratacak? Bu sözdür işte. Bu kadar Allah'ın gücü, kudreti, azameti karşısında Allah'ın bunu yapmaktan aciz olduğunu iddia etmek, iddia eden insanın ağzından bu sözün sadır olması, işte budur şaşırılacak, taaccüp edilecek, Allah Allah olur mu böyle bir söz denilecek bir bakış açısı. Ulaikellezine keferu bi rabbihim. Onlar Rablerini inkar ederler. Rablerini görmezden gelirler. Kim yeri göğü yarattı desen, onlar derler ki yeri göğü Allah yarattı derler ama Allah yokmuş gibi yaşarlar. Niçin? Çünkü onların boyunlarında halkalar vardır. Kibir, enaniyet içindedirler onlar. Onlar cehennemin ashabıdır ve orada da ebedi olarak kalacaklardır. Ve birçok ayet-i kerimede de e, ifade edildiği gibi kafirler, ya Muhammed o zaman vaat ettiğin o belayı, o musibeti, o azabı getir bakalım in kuntum e, in kunte minas sadıkin, sen gerçekten sadıklardan, doğru sözlülerden sen diyerek hep belayı, musibeti istiyorlar. Bunun üzerine de Rabbimiz buyuruyor ki ve yesta'cilûneke bis-seyyieti kablel hasene. Allah'ım bize iman ver, Allah'ım hakikati görecek basiret nasip et diye dua edeceğine, kendine iyilik talep edeceğine belayı isterler ya Muhammed.
وَقَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمُ الْمَثُلَاتِ. Ki onlardan önce nice örnekler, nice kavimler, nice darb-ı mesel olmuş milletler gelmiş geçmiş. Ve inne rabbeke lezû mağfiretin linnâsi alâ zulmihim. Ki senin Rabbin zulmetmelerine rağmen, inkarcı olmalarına rağmen, Rablerini görmezden gelmelerine rağmen insanoğluna mağfiret etmekte, şefkat etmektedir. Ve inne rabbeke leşedîdul ikâb. Fakat Allah'ın o insanoğluna olan rahmeti, mağfireti, şefkati Allah'ın azabının olmadığına, haşa gücünün olmadığına sakın ola sizi sürüklemesin. Çünkü ve inne rabbeke leşedîdul ikâb. Muhakkak ya Muhammed, senin Rabbin azabı, cezası çok şiddetli olandır. Ve yekûlü'llezîne keferû. Kafirler dediler ki levlâ unzile aleyhi âyetun min rabbi. Ya Muhammed, senin dediğin gibi gerçekten Allah tekse, ki onlar Allah'a iman ediyorlardı varlığına ama tekliğine, vahdaniyetine iman etmiyorlardı. Veya sen gerçekten peygambersen veya senin bu okuduğun sözler gerçekten Allah'ın sözleri ise veya gerçekten bizler öldükten sonra yeniden diriltileceksek, o zaman Allah levla unzile aleyhi ayetun min rabbi, o zaman niçin bir ayet üzerimize inmiyor, senin üzerine inmiyor, şu anlattıklarını destekleyecek, bizim inkarımızı imkansız kılacak ayetler inmiyor. De ki ya Muhammed, innema ente münzir. De ki ben bir uyarıcıyım. Burada tabi Rabbimiz bizzat kendi diliyle Hazreti Peygamber'i e, muhatap olarak alıyor. Peygamber Aleyhisselam'a değil de kendisi bizzat bu hakikati söylüyor, ona söyletmiyor. İnneme ente munzir. Ya Muhammed, sen bir uyarıcısın. Uyarırsın. Yani zorla insanların kalbine imanı sokacak değilsin. Bu hiç kimseye de asla nasip olacak ve imkan dahilinde olacak bir şey değil. Sen sadece uyarıcısın. Ve likulli kavmin had. Zaten her kavim içinde bir hidayeti gösteren, hakkı anlatan, İslam'ı, hakikati tebliğ eden bir peygamber vardır. Allahu ya'lemu ma tahmilu kullu unsa. Rabbim, ki bu yine Allah'ın afaktaki ayetleridir. Gözlem yapan, yani anne eşinin karnında yavru bekleyip, çocuk bekleyip de gün gün, hafta hafta, ay ay o çocuğun büyüdüğü evreleri takip edip de Allah'ın gücünü, kudretini görmeyen bir insana siz hangi ayeti söyleseniz boştur.
Allah mükemmel bir sistem, mükemmel bir düzen kurmuş. Allahu ya'lemu ma tahmilu kullu unsa. Allah bütün dişilerin, kadın olsun, hayvan türlerinden olsun, bütün dişilerin, canlıların, kadın olanlarının taşıdığını, rahminde taşıdığını bilir. Ve mâ tagîzul erham. Veya rahmin taşımadığı onu atıp, yani cenin olarak atabilir veya anne rahmine milyonlarca sperm gitmekte fakat yumurta olarak yumurtayla birleşmediği için, işte hayatiyet ortaya çıkmadığı için onu rahim dışarı atar. Değil mi? Hayız halindeki kadın aslında daha önceki rahmin iç duvarında olan yumurtaların çocuk olabilecek o özün, cevherin dışarı atılması demektir. وَمَا تَغِيضُ الْاَرْحَامِ. Allah rahimden atılanı da bilir. وَمَا تَزْدَادْ. Rahmin içinde tutup büyüttüğünü, ziyadeleştirdiğini de bilir. وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارٍ. Ve Allah katında her şeyin bir ölçüsü vardır. Bir kaderi vardır. Şimdi kalkıp adam diyor ki Kur'an'da kadere iman diye bir şey yok. Hadislerde de amentu billah malum var ya ve melâiketi ve kutubihi ve rusulü şeklinde. Orada da ve bil kaderi bir yerde geçiyor, başka yerde geçmiyor. Hadiste geçmese bile Kur'an-ı Kerim'de Allah o kadar kader vurgusu yapmış ki. Şimdi siz kalkıp da Allah'ın ve kullu şeyin indehu bi miktar, Allah katında her şeyin bir miktarı vardır. Yani her şeyin bir ölçüsü vardır. Allah her şey hakkında kesin net bilgiye sahiptir. Bu ayet olduğu halde siz kader yoktur derseniz, haşa, belki de haddini aşarak, terbiyesizlik yaparak, Allah'a bir müşriğin sözünü söyle, söyleyerek, iftira atarak Allah yarını bilmez, senin kimle evleneceğini bile bilmez demek hadsizlikten ve Kur'an'ın sırrını, özünü anlayamamaktan başka bir şey değildir. Çünkü ve kullu şeyin indehu bi miktar. Burada her şeyin Allah katında bir ölçüsü vardır. Her şeyin. Allah katındakilerin bir ölçüsü vardır demiyor. Ve kullu şeyin, her şeyin indehu, onun katında vardır. Ne vardır? Bir miktar, ölçüsü vardır. Ki kader, miktar aynı kökten gelmektedir. Alimul gaybi ve şehade. O Allah ki gaybı, yani yarını, uzakta olanı, senin bilmediğin şeyi de bilir. Senin bildiğini de, şahit olan olduğunu gözle gördüğünü de bilir. Çünkü Allah el-kebirul müteal, çok büyük ve yücedir. Ki Allah olmak bunu gerektirir. Bilgisizlik cahilliktir. Cahillik ise Allah'a noksan sıfat ten, e, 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 isnat etmektir.
Şimdi siz Subhanallah diyorsunuz. Subhanallah. Subhanallah demek Allah'ı bütün eksik sıfatlardan tenzih ederim demektir. Şimdi kalkıp da böyle deyip sonra da ya Allah aslında senin kimle evleneceğini bilmez. Senin yarın nerede ne yapacağını bilmez derseniz benim beş dakika sonra ne yapacağımı da bilmediği gibi benim cennetlik mi cehennemlik olduğumu bile bilmez. Ama Kur'an diyor ki insanların çoğu iman etmez. Allah nereden biliyor bunu? Haşa. Birbiriyle çelişen zihni tutarsızlığın olduğu bir söylem bu. Tarihte de bu söylemi hiç dile getiren aklı başında bir Müslüman alim çıkmamıştır. Ama maalesef günümüzde çıkıyor. Sevâun minkum men esarra'l kavle. Sizin aranızda sözünü gizleyerek, böyle fısıl fısıl konuşarak, yani e, gizli gizli kulaktan kulağa konuşanla ve men cehara bih, sözünü açıktan söyleyen Allah katında birdir. İçinden geçirseyle, geçirmesiyle yakın yanındakine çok sessizce söylemesi, bağırarak, feryat ederek bir şeyi söylemesi Allah açısından, Allah katında aynıdır. Çünkü Allah bizim gibi değil ki ses frekanslarına ihtiyaç duysun, dudak hareketlerine ihtiyaç duysun. Değil mi? يَعْلَمُ مَا فِي الصُّدُورِ. Allah gönüllerdekini, kalplerdekini, akıllardakini bilir. وَمَنْ هُوَ مُسْتَخْفٍ بِالْلَيْلِ. Ve yine gece giz, kendini gizleyen, وَسَارِبٌ بِالنَّهَارِ veya gündüz açığa çıkan, kendini gösteren, gecenin karanlığında zifiri bir gecede, ayın olmadığı bir gecede bir kuytu mağaranın içine girmiş saklanmış adamla güneşin apaçık olduğu yüksek bir tepede dolaşan adam Allah katında aynıdır. Çünkü Allah görmek için bizim ihtiyaç duyduğumuz ışığa, göze, şuna buna ihtiyaç duymaz. Lehu ve her insan için de muakkibatun min beyni yedeyh, hem önünde onu takip eden ve min halfi, hem de arkasında onunla birlikte dolaşan. Ve yahfazunehu min emrillah. Allah'ın emriyle, Allah'ın isteği üzerine emretmesinden dolayı onu koruyan melekler vardır. İnsanoğlunun önünde ve arkasında onu koruyan, muhafaza eden ve aynı zamanda tabii ki günahlarını ve sevaplarını yazan, yazan kiramen katibin dediğimiz sağdaki melekle soldaki melek, hepimizin bildiği olaylar, bilgiler bunlar zaten. Günahımızı, sevabımızı yazan melekler vardır. Ve bu melekler aynı zamanda bizi cinlerden korur, E, kötü ruhların etkisinden korur, birçok şeyden korur. Onun için muhakkak bir insanın özellikle sabah evinden çıkarken abdestli olarak çıkması, evine abdestli olarak gitmesi, yolda abdestli olması, ecel geldiğinde de abdestli olarak, silahlı olarak ölüme teslim olması ve silahlı olanın düşmandan daha çok kendini koruyabileceğini de hepimiz takdir ederiz. O zaman bizler elimizden geldiği kadar abdestsiz dolaşmayacağız. Tuvalete ihtiyacı, tuvalet ihtiyacımız oldu. Tuvalet ihtiyacımızı giderir gidermez hemen abdest alma imkanımız varsa abdest alacağız. Çünkü ölümün ne zaman geleceğini bilemeyiz ve abdestli olan insan günaha dirençlidir. Günah, günaha karşı dirençlidir. Abdestliyim, harama bakmayayım. Ya abdestliyim, şimdi sizin yanınızda bu sözler, çok kötü sözler, iftira, günah, gıybet, sövmeler, şunlar bunlar. Ben bir Müslüman adam olarak sizin yanınızda durmam diyebilmek ve ezan okuduğunda, okunduğunda koştura koştura elhamdülillah abdestim var, hemen şurada farz namazımı kılayım, cemaat sevabı alayım diyebilmek için abdestli olmak lazım. Abdestsizsen, ya şimdi kim abdest alacak, ezan da okundu, şimdi abdest alıp gidene kadar zaten farz kaçar, neyse ben sonra kılayım. Sonra kılayım diyenlerin çoğu maalesef ya vaktinde düzgün kılamıyor, cemaatte kılamıyor, ya kazaya kalıyor ki bir kısmı da maalesef sonradan cenaze namazı kılınıyor. Kendisi o namazı kılamıyor. Onun için değerli kardeşlerim, Rabbimiz bu surede bize etrafımızda bizi koruyan, muhafaza eden meleklerden bahsediyor. Ve amellerimizi yazan. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin. Allah bir kavmi değiştirmez. Allah'ım şu milleti ıslah et. Allah'ım bu milleti işte Müslüman et. Böyle bir dua Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu kabul değildir. Niçin kabul değildir? Çünkü Allah bir kavmi değiştirmez. Ta ki hatta yugayyiru ma bi enfusihim. O millet, o topluluk, o ülkenin insanları, o İslam coğrafyasının ümmeti Muhammed'i, onlar iç dünyalarını, kalplerini, zihinlerini, hayattan beklentilerini, Allah'la olan ilişkilerini, hukukunu düzeltmediği müddetçe Allah bir kavme sihirli bir değnekle, bir melekle bir anda hepinizi hidayete ulaştırdım asla demez. Bu ayet-i kerime bu anlama gelen hemen hemen aynı birçok yerde Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. O zaman biz hocam Allah'ım bu millete hidayet ver, bu millete samimiyet ver, bu milletin içindeki fitnecileri sen uzaklaştır diye dua ediyorsak bu dua anlamsız ve geçersiz midir? Bu dua bu ayetle beraber yan yana konulduğunda şu demektir. Ey bu dua yapan değerli kulum, Sen önce kendini düzelt. Ma bi enfusihim. Önce sen kendi ruh dünyanı düzelt. Ve insanoğlunun etrafındaki özellikle kendi çocuklarının, eşinin, kardeşinin, komşunun, akrabanın, hemşerinin, biraz daha açarak kendi ülkendeki insanların düzelmesi için gayret et. Çünkü bu insanlar kendilerini düzeltmezse Allah bu milleti düzeltmez. Sen kendilerini düzeltme yoluna gittiği zaman Allah'ın senin duana icabet ettiğini ve bu milleti hızlı bir şekilde düzelttiğini göreceksin. Ama inatla, ama belki biraz da küstahça bir duruş içerisinde olan bir insana Allah asla hidayet vermez. Bu ayet-i kerimelerin anlamı bu değerli kardeşlerim. Ve izâ arâdallâhu bi kavmin sû'en, ve Allah bir kavim için, bir topluluk için bir bela ve musibet, bir helak istediğinde de felâ maradde leh. Onu da o kavimden, o topluluktan uzaklaştıracak, geri döndürecek hiçbir şey yoktur. وَمَا لَهُمْ مِنْ دُونِهِ مِنْ وَالٍ. Ve onların da Allah'tan başka sığınacakları bir dost, bir yardımcı da bulamazlar Allah'tan gayrı. Huvellezî yurikumul barqa havfen ve tama'a. Bu surenin ismini aldığı ayet-i kerimelere geldik. Allah Teala bütün insanoğlunun hemen hemen gördüğü, şahit olduğu bir başka ayeti örnek veriyor. O Allah ki sizin şu Kur'an'a bakmasanız da, yüceliğini, azametini Kur'an'dan anlamasanız da, şöyle kafanızı kaldırdığınızda yazın, kışın, sonbaharda, ilkbaharda her mevsim görebileceğiniz bir ayet. O ayet ki huvellezî yurikumul barqa. Allah size şimşeği göstermiştir. Şimşek. Şimşek neyin habercisidir? Yağmurun habercisidir. Değil mi? Biraz sonra yağmur yağacak. Biraz sonra işte yıldırımlar düşebilir. Çünkü bulutlar yoğunlaşmaya başlıyor. Önce şimşek, sonra yıldırıma dönüşüyor. Rabbimiz bark, burada bark kelimesiyle şimşeği e, ifade ediliyor. Şimşeği size gösterir de havfen ve tama'a. Bir kısmınız korkarsınız, işte yıldırım çarpar, işte ıslanırım, işte sel olur vesaire gibi korkar. Bir kısmı ise tama'a. Elhamdülillah Rabbim rahmetini indirecek. Çoktan beri yağmur yağmıyordu. Mahsulat, nebatat çok sıkıntılıydı. Elhamdülillah Rabbim bereketini miktarınca bizim hayrımıza olacak şekilde indir diye dua eder ve o şimşek onun gönül dünyasında bir heyecan oluşturur. وَيُنْشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالِ. O ağır, o tonlarca ağırlıkta ki bazen milyon ton su taşıyan o ağır bulutları var eden de Allah Celle Celaluh'tur. Yani insanoğlu hakikaten düşündüğünde aklı almıyor.
Aklı almıyor. Yani belki aranızda sıvı taşıyan olmuştur. Kamyoncu olup sıvı veya süt, ne bileyim böyle sıvı olan bir şey satan, taşıyanlar tonlarca. Mesela sıvı taşımak çok zordur. Değil mi? Öyle kafanıza göre e, viraj yapamazsınız. Çünkü o suyu siz iple tutamazsınız. Katı gibi bir şey değildir. Katı madde gibi. Savurur sizi. Savurur, çok tehlikelidir. Şimdi Allah Teala bulutlara tabiri caizse cirit attırıyor. Tonlarca, milyonlarca ton suyu alıyor, gökyüzüne çekiyor. Bir bakıyorsunuz ki masmavi gökyüzü bir anda beyaz bulutlar, biraz sonra gri bulutlar, sonra simsiyah bir gökyüzüne dönüşüyor. Ve bir taraftan böyle bulutlar geliyor, bir taraftan bulutlar bu taraftan geliyor ve bir anda bir yerde bir yoğunlaşma oluyor. Hatta bulutlar birbirine sürtünüyor. Tabi burada kalkıp size ee, işte coğrafya dersi verecek değiliz ama o bulutlar bir anda yoğun enerji yüklü aynı zamanda. Tonlarca ağırlıkta. Yani mesela Allah göstermesin, yani bir araba devrildiğinde, kaza yaptığında yere sürtünce nasıl, değil mi, ateş kıvılcımları çıkarıyor. Ondan sonra işte hafizan Allah benzin şu bu alev alıyor. Uçaklar öyle. Aynı onun gibi tonlarca ağırlıkta, belki kaç bin tane uçaktan daha ağır tonda suyu Allah bir gemi gibi, bir kocaman devasa bir şilep gibi ne yapıyor? O bir taraftan bu bir taraftan hareket ettiriyor. Düşünsenize Allah'ın koyduğu düzeni, düzeni. Okyanuslardaki tuzlu suyu alıyor, yukarıya tuzsuz su olarak getiriyor, bırakıyor. Şimdi tuzlu suyu Allah yağmuru tuzlu olarak yaratsaydı, o tuz yer denizde kalmayıp da o su buharıyla birlikte gökyüzüne çıksaydı, belki de her taraf bembeyaz olurdu. Yani dünyada yeşil diye belki bir şey göremezdik. Çünkü toprak o tuzu üstünde tutacak ve her yer tuz tabakası olacak. Hadi bu bir tarafa, o tuz aynı zamanda bir asit, zehirleyecek bitkiyi, yok edecek. Öyle Allah Teala'nın koyduğu bir düzen var ki bir yerdeki suyu alıyor, yağmur bulutlarını işte rüzgarlarla tonlarca o ağırlıktaki şeyi bin, iki bin, üç bin, beş bin kilometre öbür taraftaki bir yere götürüyor ve orada uygun gördüğü yere suyu bırakıyor. İnsanoğlu sadece şunu düşünse, sadece şu yapılan işle Allah'ın takdiriyle insanoğluna ne kadar büyük bir nimet, lütuf ihsan ettiğini insan düşünse bile Allah'a karşı müthiş bir medyun-u şükran, yani şükür borçlu olduğunu bilir. Ama biz insanoğlu gördüğümüz şeyleri üstünden geçiyoruz.
Aynı neye benziyor biliyor musun? Bir kitabı açsa bir adam, hızlı hızlı çevirse ne anlar? Hiçbir şey anlamaz. Biz aslında eşyaya öyle hızlıca bakıyoruz. O tabiat, o eşya, o kainat kitabını maalesef Kur'an'ı okuduğumuz gibi ince ince, düşüne düşüne, yavaş yavaş okumuyoruz. En büyük Allah'ın kitabı belki kainat kitabıdır. Kur'an-ı Kerim'de altı bin iki yüz küsur ayet varsa yeryüzünde bizim ruhumuzda, bedenimizde, hücrelerimizde, etrafımızdaki eşyada, her şeyde milyonlarca ayet saklı. Allah bu ayetleri de görmeyi bizlere nasip eylesin. O ağır bulutları da var eden Allah'tır. Ve yine ve yusebbihur ra'du, bu suremizin Ra'd suresi ismi buradan geliyor. Ra'd derse dün geçen hafta başlarken söylemeyi unuttuğumu sonradan fark ettim. Ra'd değerli kardeşlerim gök gürültüsü demek. Gök gürültüsü Ra'd. Ve Allah Teala gök gürültüsünü surenin ismi olarak bize zikrediyor. Yani insan gök gürültüsünü duyduğunda Allah'ın ayeti olarak onu görmelidir. Evliyaullah gerçekten gönlünü Rabbine bağlamış olan insanlar gök gürlediğinde, şimşek çaktığında Celle Celaluh der. Niçin? Çünkü ve yusebbihur ra'du bihamdih. Çünkü gökte gök gürültüsü de Allah'ı hamd ile tesbih eder. Allah'ı tesbih eder. Vel melâiketu min khîfe. Bulutlar nasıl Allah'ın emrine teslim olmuş, o süreçte melekler veya bizim bilmediğimiz Rabbimizin istihdam ettiği güçler hizmet ediyor ve Allah'a isyan etmekten korkuyorsa, melekler de o gök gürültüsünden, Allah'ın azabından, gazabından korkarlar da onlar da Allah'ı tesbih ederler. Ve yursilus savaiqa, ve Allah aynı zamanda da saika, savaik, o da yıldırım demek. Yıldırımları, yıldırımları da gönderendir. Feyusibu biha men yeşâ, ve o yıldırımla istediği kullarını da cezalandırır. Değil mi adam mesela ya diyor ağacın altına girdim, işte şimşek yıldırım çarptı, işte ben zor kurtuldum, yanımdaki öldü. Ya da başka şekillerde. Ve hum yücadilune fillah, ki onlar Allah'ı inkar noktasında, Allah'a baş kaldırı konusunda tartışıp dururken Allah isterse onları yıldırımla da helak edecek şekilde o yıldırımlarını gönderir. Ve huve şedidul mihal. Muhakkak ki Allah'ın gücü, kudreti, kuvveti çok şiddetlidir, çok üst düzeydir. Rabbim gücün ve kudretin la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyoruz ya, mihal oradan geliyor. La havle, Allah'ın güç ve kudret bütün her şeyle sendedir. Bize merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Azabından, gazabından, rahmetine, şefkatine, merhametine sığınıyoruz. Bizleri Kur'an'dan, imandan, İslam'ın güzelliklerinden de ayırma ya Rabbi. Rabbimiz doğruyu, hakikati söyler.
Etmiştir.